Dünyanın en iyi kanalı.
Lan ne oldu oğlum? Yerin dibinden sıçradık.
Dünyanın en iyi kanalı.
<laughs> Flapjack mi?
Çok yakışıklı gidiyor.
<laughs> Dünyanın en yakışıklı insanı. <laughs>
Dünyanın en mal insanı.
Olamaz.
Olamaz.
Yakala Yens. Yakala Yens.
Çok ağır.
Ben bunu...
Dikkat et, belin tutulmaz. Deadlift.
Aa, buraya kömür atacağız. Tamam, şimdi anladım.
Dünyanın en kubus insanı.
Neyse, ha bu kadarlık yeter mi acaba?
En şeker insanı.
Ha bu kadar bakayım yetecek mi? Kapağını kapatın. Kapat. Akif, ha buraya galiba biz kutu koymalıyız. Kapak kapanmıyor. Ha kapandı, tamam.
La.
Şu tahtayı Akif şuraya koymam lazım. Buraya kaldırabilir miyim ki?
Dünyanın en kubus insanı. Bir tanesini de şuna taksan aslında.
Ananı ya.
Dünyanın en kubus insanı.
Tutuyorum, atla.
Bunun üstüne şey de koyabiliriz tabii.
Aman ha, aşağı düşecekti az kalsın. At içine at. Kapat kapat çık. İçinde olması lazım, içinde.
Fullendi zaten. Aa, bir tanesi öyle yanıyor. Diğeri de ben açıyorum diğerini. Dünyanın en kubusu insanı.
İkisini Akif basılı tutalım ne olur. İkimiz aynı anda yapıyorduk ya. Kapı açılır.
Açılır da nasıl geçeceğiz? Şöyle geçeceğiz. Ben oraya çubukla aç yaptım. Bir kişi açabilir yani ikisini.
Haha! O Akif'e bak. Dünyanın en zeki insanı. Ay oğlum.
Ortadan yap, çubuğun ortasından.
<laughs>
İki insanı. <laughs>
Ee,
Açıldı az önce ha. Dünyanın en zeki insanı.
kapı zaten açık kalıyormuş. Ark reaktörü.
Allah.
Hop! Süper kef. Harika. Delik sokma benim işim. <laughs> Oo, bitti.
<laughs> Sallıyor.
Bitti. Kaka. Heh.
Zeki kutusu.
Ya çıkalım bakayım. Kutular galiba akım görevi mi görecek burada? Diğer taraf, diğer taraf Akif, sol.
Oraya sok.
Sol, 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 daha da sol. İşe yaradı mı? Sakın düşürme.
Gelip alman lazım galiba ya da ne bileyim.
Yok yok, yaparsın. Aa, bir dakika. Orada nasıl gelip alacağım? Evet.
Dünyanın en zeki insanıyım.
<laughs> Gene mi bacağının arasından tutuyorsun? <laughs> Dün de öyle yapmıştın.
Oh.
Ya abi
La orada boşluk mu vardı? Elhamdülillah. Yok.
ya. Bırak bırak.
Şuraya düştüm.
<laughs> Ya oğlum ya. Ya.
Olacak olacak. Şöyle bir şey yapsam. Tamam, bunu görmedim.
Birini en kenarına koy. Aynen, bir tane daha yapalım ondan. Onu da getirelim.
Da olurdu da. Bırak.
Oğlum çıkamıyorum.
Köpek kulağım. Ben de girsem ne olur? Oh!
Ne oluyor oğlum? Hiçbir şey çıkmadı. Tebrikler Akif. Bir kutu daha getir. Akif asla içeride yaşadıklarını anlatmayacak. Anlatsam beni anlamazsınız.
Akif bir daha eskisi gibi olmadı.
Evet.
<laughs> İyiyim.
<laughs> Akif asıl şöyle kutu kaldırılır.
Değilmişim. Radyasyona kaldım orada.
Lan!
Hayır ya. Kutuyu yukarı gönder.
Kendi canım daha önemli.
Kutuyu bırak.
Zo ananı satayım. Ya hayır ya. Bakır dünyası uygun olmayan bir batarya kullanmaya çalış. Uygun olmayan bir batarya. Bu uygun değil.
Peki ya bu?
O anasını bile ağlatır.
En başından beri aklımda vardı bu da.
Aha.
Dedim bir ilerleyeyim belki.
Wipeout. Evet arkadaşlar, Wipeout'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. <laughs>
Yens reaktörü.
Çık.
Ben de oraya kutularla merdiven yapmaya çalışıyorum.
Bir şey olmaydı bazen. Hala bitmedi sevda.
Beni satmasın. Hmm. Hmm.
Abi illa ki bir alta yarıyordur.
Hmm. Ark reaktörünü götürmeli miyim?
Görüşürüz Akif. Aşağıda ne var?
Kömürler, kömürler ve kömürler.
Başka hiçbir şey yok mu çıkış yolu?
Hayır, burada kafana kısıl. Ve tutunmak lazım.
Dokunmak benim için.
Okay.
Ge- Getir, da dağın üstüne getir onu.
Benim planım o yönde de tutun da.
Hah. Çek.
O.
Bunu oraya zıplan beklemiyorsun herhalde. Tamam tamam tamam.
Bekliyorum tabii.
Geri.
Ha. Anlıyor musun? <laughs>
<laughs> Ya of ya.
Tebrik ediyorum, başarına devam et.
<laughs> Gördün mü?
Evet. Umarım bunu seksen milyonda görür.
Hayır, burayı, burayı sileceğim.
Benim rezillik, rezilliklerimi koy, kendini gelip salla.
E İşte YouTuber olmak bunu gerektiriyor.
Reaktörü.
Akif burada ateşten başka bir şey yok.
Reaktörü.
Vinç var burada tutunmak için.
Bayıldım.
Aaaa! Tuttum vinci. Oğlum burası çok korkunç lan. Ah!
Sırat Köprüsü.
Sen nasıl geldin?
Nasıl gelmemi istersen? Hı.
Düştün mü? Süper ki. Gelme gelme.
Beni satmam.
Ya da gel. Fake yen diyecek F. Fake yerine başka bir şey yedim de ama olsun.
Beni satmasın. Bu nedir lo? Ne yani? Para buldum.
Erkek adamın başarımlarla işi olmaz. Fake yedim.
Yens reaktörü.
<laughs> Bir tane kaldı Akif, o da ileride. Ah. Lan. Sıkıştı.
Nasıl dönmüyorum lan ben?
Ben bunu nasıl getireceğim? Süper yens. Süper yens. Daha da süper olan yens.
Nasıl dönüşüm var?
<laughs> Ölümümüze çıkıyoruz Akif. Mesele mesele. O düğmeye bassana.
Aynen.
Son test. Yani inşallah öyledir.
Bir an aynı yere geldik sandım.
Aynen kardeşim, sen haklısın.
Evet.
Matematik.
Ama burada bir tane daha var.
Benim görevim şuraya koymak. Ben bunun için maaş alıyorum.
Aynı yeri iki defa yaparsak ne olur lan?
Bu yüzden acaba oraya mı dedim de neyse belki diğerleri kandırmacadır. Direkt deliğe tuttursak açılır kapı.
Tövbe estağfurullah.
Ki bence dört sekiz tane şey var. Aynen tahmin ettiğim gibi.
Ne yapıyorsun Akif? Ha öyle yapacaksın. Evet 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 doğru yaptın. Sağ sağ.
Öyle yapmaya çalışıyorum ama o tarafa bakınca bir an döndürdü.
Hadi görüşürüz Akif. Gel Kef. Atla. Biz buradayız.